O minberde Seyyidina Hazreti Hasan emekleyen bir çocuk daha. Bazen onları alır kürsüye de çıkarır, minbere de çıkarırdı. O kadar tabii, o kadar fıtri bir insandı ki siz yadırgarsınız bunu. Hasan Hüseyin efendilerimiz insanlığın efendileri. Minberin dibinde oynarken, oynaşırken o iner onların birisini bir omuzuna, birisini de bir omuzuna alır. Yine çıkar minbere halka irad edeceği şeyleri irad ederdi. O kadar tabii. Ve elini onun başına götürdü. Şu sözleri ifade buyurdular. وَلَدِي هَذَا سَيِّدٌ سَيُصْلِحُ اللّٰهُ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ. Kütüb-ü Sitte'nin ricali, büyük kısmının rivayet ettiği hadis-i şerif. Benim şu evladım var ya seyyiddir, tam efendi oğlu efendi. Kerim ebni, Kerim ebni, Kerim demiş. Bu kendisine ait bir sözdür. Meşhur aşık, gazel okuyan Tahal Feşni, Hazreti Hüseyin'i Hazreti Hasan'ı anlatırken Kerim ebni, Kerim ebni, Kerim ve cedduhu hayrul enam der. Kerim oğlu Kerim, Ali'nin oğlu, Hazreti Muhammed Mustafa'nın oğlu. Veledi hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fiyeteyn azimeteyn. Bu benim evladım öyle bir seyittir ki, dünya ayağının dibinde olduğu zaman sırf ümmeti Muhammed arasında nifaka şikaka meydan vermemek için kendi maddi manevi haklarından vazgeçecek, füyüzat hislerinden vazgeçecek, makamı mansıbı başkalarına bırakacak, tefrikaya sebebiyet vermeyecek, ümmeti Muhammed'in arasını ıslah edecek diyor. Aradan belki yirmi beş sene geçer. yirmi beş sene sonra Şam'da Emeviler Seyyidina Hazreti Ali'ye karşı çıkarlar. Sonra da Hazreti Hasan'ı karşılarında bulurlar. Bu sulhun, sükunun insanı. yirmi beş sene evvel minberde hakkında söylenen sözü o gün, ben bütün haklarımdan feragat ediyorum, el verir ki ümmeti Muhammed arasında nifak ve şikak çıkmasın demek suretiyle Hazreti Muhammed Mustafa'ya sadakte ve bil hakkı natakte dedirtir. Doğru söylüyorsun ve sen hakkı doğruyu dile getiriyorsun. İnsan nasıl bilir bunları? Hazreti Hasan'ın fedakarlığını, feragatını nasıl sezebilir? Meliklik, hükümdarlık veya halifelik ayağının dibine kadar geldiği halde, sırf milleti içinde iftirak olmasın diye, parçalanma, bölünme olmasın diye kendi haklarından vazgeçeceğini nasıl bilir?